Saliha hocama bir sorum olacak benim.
Buyurun.
Buyurun.
Ee, bu koronavirüs sebebiyle tedbir amaçlı evlerimizdeyiz eşlerle bol bol. Vakit geçirmeye çalışıyoruz. Bu vakti değerlendirmek için eşime Kur'an-ı Kerim öğretmeye başladım. Şu an Elif Ba'da tenvin konusundayız.
Aferin.
Çok güzel.
Ama fakat çok çabuk sıkılıyor. Biraz onu gazlamam gerekiyor. Nasıl daha böyle ona cesaret veririm, nasıl gaz veririm, bunun için size sormak istedim. Siz ne öneriyorsunuz, ne tavsiye edersiniz bana?
Çok hoş ve çok güzel bir soru. Teşekkür ederim.
Salih abla, gazlama sorusu geldi. Nasıl gazlayacak? <laughs> Sakarya'dan arayan izleyicimiz. <laughs> Şimdi Saliha Erdim e, hanımefendinin eşlerinin nasıl gazlayacaklarını anlatıyor.
Öncelikle
Alt spotu veriyorum. Buyurun. <laughs>
e, <laughs> efendim öncelikle niyetinizi ve gayretinizi tebrik ediyorum.
Ay çok şeker.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
İkincisi, e, arzu ederseniz hani telefonu kapatabilir.
Tamam. Peki e, siz ekrandan takip edin lütfen.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Tamam, ediyorum.
Sağ olun, sağ olun. Sevgiler, kolay gelsin.
Şimdi alışmadığımız bir sistemi birdenbire e, oluşturup hayatın içine e, dahil edip de onun da çok iyi işlemesini beklemek çok realist değil. Bunun gazlamakla bir alakası yok. İnsan psikolojisiyle alakası var. Sakin olun, kısa kısa aralıklarla. Öğleden önce on beş yirmi dakika, öğleden sonra on beş yirmi dakika. Yani e, aynen ders veriyor gibi kırk kırk beş dakika, bir saat, bir buçuk saat, iki saat bir dersin başında kalırsak biz yetişkiniz ve e, bu sürece pat diye girdik. Hiç böyle bir zihinsel hazırlığımız da yoktu. İnsan sıkılabilir. Bunun ne Kur'an-ı Kerim okum öğrenmekle alakası var, ne sizinle alakanız var, alakası var. Bir de şu, e, Kur'an-ı Kerim'i bilmek başka bir şey, öğretmek başka bir şey. Karşımızdaki insana bir öğretici gibi, bir öğretmen gibi dil ve üslup kullanırsak, ama hayatım on dakika önce söyledim sana bunu, ama öğrenemediğin derse onun motivasyonu zaten bozulur. Yani eşinin karşısında değersizleşmek için Kur'an-ı Kerim öğrenmiyor ki. Dolayısıyla bizim üslubumuz, bizim ifademiz de sabırlı ve anlayışlı olmalı. Beyefendiyi de tebrik ediyorum böyle bir şey için niyet etmesinden dolayı. Hanımefendi olarak siz ona deyin ki hayatım, aşkım, senin bu çabanı inanılmaz büyük bir takdirle ve sevgiyle karşılıyorum. Allah senden razı olsun. Üslubumda, ifademde seni inciten bir şey olursa lütfen bana söyle, ben onu düzelteyim. Farkında değilim. Sen hangi saatte ne kadar çalışmak istiyorsan ben senin için hazırım deyin. Süreci ona bırakın. Onun istediği şekilde takdir ederek, evet hayatım şunu şuna vuracağız, şu şöyle olacak, bu böyle olacak, işte şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Aa gayet güzel. Yapamadığına değil, yaptığına bakın. Bak bugün iki harfi birbirine vurmayı öğrendin. Harikasın. Yarın acelemiz yok.
Ertesi günde ya da öğleden sonra da bunu yaparız diyerekten sakin. Bir e, siz öğretmen değilsiniz, eşiniz de sizin öğrenciniz değil. Dolayısıyla bir öğretmen öğrenci psikolojisine girmeden ve öğrenci psikolojisine de sokmadan sakin, yavaş, relax bu süreci yönetebilirsiniz.
Bravo.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.